Merhaba, ben Retina Göz Hastanesi'nden Doktor Hakan Yılmaz. Konumuz şaşılık. Gözlerin aynı yöne bakmaması ve paralel hareket etmemesi problemine şaşılık diyoruz. Gözlerimizin etrafında hareketi sağlayan, birbiriyle uyumlu çalışan 6'şer adet kas bulunmaktadır. İşte bu uyum bozulursa bakışlarda bir çapraşıklık ortaya çıkar ve gözler kayıyormuş gibi görünür. Genellikle çocukluk çağından itibaren var olan bir durumdur. Eğer fark edilmezse ve tedavi edilmezse göz tembelliği ile sonuçlanabilmektedir. Tedavisinde öncelikle gözlükler denenir. Gözlükle düzelmeyen kaymalar vakit geçirilmeden ameliyat edilmelidir. Aksi takdirde kalıcı göz tembellikleri ve 3 boyutlu görmede sorunlar yaratacaktır. Yaşam kalitesini etkileyecek olan ömür boyu görme sıkıntılarına yol açacaktır. Doğuştan kataraklar, iltihabi hastalıklar, göz tümörleri şaşılık yapabilmektedir. Çocukluk çağlarında mutlaka düzenli aralıklarla göz muayenesi şarttır. Hepinize sağlıklı günler dilerim.